Şeker hastalığı gözü kör eder mi?
Aslında biz diyabete ya da şekere hani hastalık tabirini kullanmayız. Bu bir yaşam stili. Diyabet gözü etkilediği zaman gözde yaklaşık on değişik hastalık yapabiliyor. Diyabette şekerin yüksek olması evet önemlidir. Fakat şekerin düşüklüğü kadar tehlikeli değildir. Sadece göz ile ilgili değil, vücudumuzdaki hiçbir hastalığa yakalanmamamızın burada formülü az yemek ve az uyumak.
Haberler nokta com YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün konuğum doktor öğretim üyesi Sayın Ayhan Önal ile diyabetin gözdeki etkileri nedir? Bunları konuşacağız. Hocam şimdiki konumda e, diyabet hastalığında görme kaybından bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Çünkü e, diyabet hastalığı günümüzde oldukça yaygınlaşmış bir rahatsızlık ve gerçekten sonuçları bizler için çok kötü şeylere mal olabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu anlamda öncelikle şeker hastalığı gözü kör eder mi ile başlamak istiyorum.
Doğru. İzninizle bir katkıyla e, konuşmamızı sürdürmek isterim. Aslında biz diyabete ya da şekere hani hastalık tabirini kullanmayız.
Hı hı.
Bu bir yaşam stili. Çünkü şu an itibariyle bu hastalığı ortadan kaldıracak bir teknik bulunmadığına göre bununla yaşamak durumundayız. Kendimize baştan hastalık dersek moralimizi düşürmüş oluruz. Bir yaşam şekli. Onun için diyabeti bulunanlar ister tip bir diyabet olsun, ister tip iki diyabet olsun. Bu tür durumda olanlar sadece ilaçlara güvenmeyecek veya bizim gözle ilgili yapacağımız işlemlere güvenmeyecek. Bir kere yaşam şeklini değiştirecekler. Hareketsiz bir yaşamları varsa bunu düzeltmeleri gerekir. Onun dışında yediklerine, içtiklerine çok dikkat etmeleri gerekir. Bol sıvı almaları lazım. Temiz havaya çıkmaları lazım. Temizlik, vücut temizliği yine son derece önemli. Bunları bir yaşam stiline dönüştürdükten sonra buna rağmen eğer gözü, böbreği, karaciğeri, kalbi etkiliyorsa ilgili branşlara müracaat etmek. Bizi de diyabet gözü etkilediği zaman gözde yaklaşık on değişik hastalık yapabiliyor diyabeti. Diyabetin göz etkilerini biz genelde on başlık altına değerlendiririz. Bir tanesi kapak cildinde düşüklük yapabilir. İkincisi e, kirpik dibi iltihabına dönüşebilir. E, blefarit diye adlandırılır. Üçüncüsü e, kuru göz. Dördüncüsü katarakt. Beşincisi göz tansiyonu. Altıncısı retina içerisinde bir takım yapışıklıklar, retina dekolmanı dediğimiz retinada soyulmalar, bu tür durumlara sebebiyet verebilir. Aslında bu bir bulgu. Bir başka özelliği başlı başına retinayı etkileyebilir. Diyabetin gözdeki en dramatik etkilerinden bir tanesi retinaya olan tesirleridir. Bu görme sinirini etkileyebilir. Göz tansiyonu o şekilde. Görme siniriyle beyin arasında pıhtı atabilir. Bütün bunlara dikkat etmek gerekiyor ama e, Daha ziyade tabii ki retinadaki özelliklerinden bahsetmek isterim. Diyabetin ister tip bir olsun ister tip iki olsun retina üzerindeki tesirleri özellikle tip iki için söylüyoruz. Üç gruba ayrılıyor. Erken dönem non-proliferatif dediğimiz henüz oksijen e, o eksikliğine bağlı hayali damarların ortaya çıkmadığı dönem non-proliferatif dönem diyoruz. İkincisi pre-proliferatif dönem denilir ve en ağır tabloda proliferatif diyabetik retinopati olarak karşımıza çıkar. Her birinin döneminde farklı tedavi yöntemleri uygulanır ama daha ziyade tabii ki bu üçüncü faza geçmemesini hedefleyecek şekilde bir takipte bulunmamız gerekiyor. Maalesef biz bu tür duruma maruz kalan insanlarımızı özellikle bu diyabetik retinopatinin üçüncü dönemine geçiş yapan misafirlerimizi, insanlarımızı sevk ve idare ederken çok iyi bir koordinasyon kurmamız gerekiyor. Çünkü gözün içine iğneleme yapacağımız dönemler var. Belki açık ameliyat yapacağımız dönem var veya hiçbirine ihtiyaç duymadan daha non-proliferatif dönemde ya da pre-proliferatif dönemde daha az hasarla geçiştireceğimiz dönemler var. Takdir edersiniz ki bu durum, hastalık demiyorum, bu durum hayatımızla beraber yine ortadan kalkmayan, onun için zaten bir yaşam stili olarak seçmeliyiz dediğimiz bir kronik durum. Dolayısıyla burada insanlarımızın vakti geldiği zaman doktorlarımıza bıkmadan, usanmadan altı ayda bir demişse evet, dokuz ayda bir denilmişse tabii ki, yılda bir denilmişse elbette mutlaka kontrollere gitmeleri, yapılacak, istenecek testleri, göz testlerini veya yapılacak işlemleri imkanları dahilinde. Çünkü herkesin imkanı, maddi imkanı el vermiyor.
Tabii.
İmkanına uygun olacak şekilde devlet hastanesinde, üniversite hastanesinde veya imkanları varsa farklı sağlık merkezlerinde takip etmelerinde fayda var. Diyabetik retinopati bu bahsettiğimiz diyabetin göze olan etkiler içerisinde en fazla karşılaştığımız, en dramatik olanı. Görme siniriyle beyin arasında pıhtı bile atabilir demiştik.
Çok tehlikeli.
Dolayısıyla diyabet biliyorsunuz tip iki diyabet, tip, tip bir diyabet vücutta damarları tutan ve ağrı sinirlerini tutan bir rahatsızlık.
Evet.
Ayağı yanar, farkına varmaz. Kalp krizi geçirir, farkına varmaz. Çünkü ağrı sinirlerini daha ön planda etkilediği için vücutta da hangi organda ya da organellerde damarlanma fazla ise o organelleri veya o organları daha fazla tutmayı sever. Kalp gibi, böbrek gibi, karaciğer gibi, beyin gibi ama özellikle burada gözde de çok damarlı bir yapımız var. O da retina diye adlandırılıyor. Gözün arka iç kısmında bulunan Ve e, görme sinirinin uzantısı olarak kabul edilen bir e, yapımız. E, takdir edersiniz biz e, bazı ülkelerde göz doktorlarına e, beyin hastalıkları doktoru da e, bu şekilde ek bir ikinci ünvan da veriliyor. Sebebi şu, çünkü sonuç olarak görme sistemimiz, görme yollarımız beynin içerisinde devam ediyor, kafa içerisinde devam ediyor ve burada çıkıntılı bölge görme merkezi olarak biliniyor. Oksipital lob şeklinde adlandırılır. Ee, retina ve görme, özellikle görme siniri ve işitme siniri beynin dört tane uzantısıdır. İki tane görme siniri, iki tane işitme siniri. Beynin dört tane, iki kolu, iki bacağı diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu burada hücrelerde, sinir hücrelerinde ortaya çıkacak tahribat, hasar bir daha zor düzelir. O açıdan kalıcı hasarlar ortaya çıkmadan e, mutlaka tedbirler almalıyız. Bu hastalıkların başında da tekrar söyledim hastalık, e, izleyicilerimizden özür diliyoruz. Hastalık demeyelim, bu durum diyelim. Bu durumların başında da diyabet gelmektedir.
Peki diyabetle yaşayan her kişi bu e, gözde görme kaybını yaşayabilir mi? Hangi türlerde daha çok bu gözüküyor?
Hayır, hayır. Biraz önce size arz ettiğim gibi yaşam şeklini değiştirenlerde e, çok uzun süreler geçse dahi yirmi beş yıl, otuz yıl yine gözle ilgili biraz önce anlatmaya çalıştığımız on maddelik hastalık grubu belki hiçbir bile karşımıza çıkmaz.
Hı hı.
Kişinin bunu yaşam şekline dönüştürüp dönüştürmediği ile ilgili sorunuzun cevabı. Obezse, sedanter bir hayatı varsa, yani hareketsiz bir hayatı varsa ve önüne geleni yiyip içiyorsa tabii ki gözdeki bu on etki daha hızlı bir süreçte gelişecektir.
Hı hı.
Bunların tabii içerisinde tekrar söyleyeyim en ciddi olan da retina ile ilgili olanlar. Ama çok yakın bildiğim diyabetli insanlarımız var. otuz beş yıldır, kırk yıldır diyabeti bulunmasına rağmen biraz önce zikrettiğimiz belki on maddeden belki biri vardır kendisinde.
Hı hı.
Çoğunu gözlerinde biz izlemiyoruz. Bunun, bu da aslında şeyi de sormuyoruz. Bu tür pozisyonu olan insanlarımıza işte diyetinize uydunuz mu, şunu yaptınız mı demiyoruz. Çünkü belli oluyor zaten ona.
Değil mi?
Fiziki yapısından ve şeyinden hemen anlayabiliyoruz. Hareketli hayatından anlayabiliyoruz. Dolayısıyla diyabetliyim diye hayatı bırakmak yok. Hiçbir rahatsızlığımız yokmuş gibi hayata sıkıca sarılmaya devam. Böyle diyoruz.
Buradan da özellikle belirtelim, diyetlerine uymaları konusunda da kendilerini uyaralım ki sonrasında kötü sonuçlara yol açmasın.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Aynen öyle.
Ee, zaten az önce bahsetmiş olduğunuz durumlar, işte obezite olsun, gerek hareketsizlik olsun, bunların sonucunda yüksek şeker dediğimiz evre gerçekleşiyor. Ve sanırım, ya benim anladığım kadarıyla öyle ki yüksek şeker durumu gerçekleştiği zaman biz bu kötü sonuçları yaşıyoruz, değil mi?
Buyurun.
Bu işte tıkanıklıklar, kör olmak vesaire.
Tabii kan şekerine glukoz adı verilmektedir ama bu glukoz dışındaki diğer bir takım yapı maddeleri de vücut içerisinde glukoza dönüşebilir.
Hı hı.
Mesela meyve yiyoruz. Masum görünüyor ama meyvedeki meyve şekeri aslında fruktoz. Ama fruktoz da vücutta glukoza dönüşebilir. Dolayısıyla yani yediklerimiz, içtiklerimiz içerisinde sınırsız diyeceğimiz bir şey yok. Onlara çok dikkat edeceğiz. yetmiş kilogram ağırlığındaki bir için ortalama bir iki buçuk litre, iki buçuk litre durumuna göre belki üç litre sıvı almasında yarar var. Ya öğünlerimizden bir tanesini azaltsak, üç öğün yerine günlük hayatımızda iki öğün yemek yersek çok faydasını görürüz. Ama burada tabii bir düzeltme yapmak gerekiyor. E, Tip bir ya da tip iki diyabet olsun. Burada sizin bir cümlenize hani katkı yapmak için e, önemli bir hususa çünkü değindiniz.
Hı hı.
E, Diyabette şekerin yüksek olması evet önemlidir. E, Fakat şekerin düşüklüğü kadar tehlikeli değildir.
Hmm.
İnsüline ihtiyacı olan birinin insülin dozunu fazla yapmasında şeker seviyesi, kandaki şeker seviyesi düşecektir. Ya da e, uzun bir yolculukta e, yiyeceğe ulaşamayan, yani uzun süre aç kalan birinde kan şekeri düşecektir. Ya da uzun süre uyuyan, uyku döneminde kan şekeri düşeceği için dolayısıyla şekerin düşüklüğü yani hipoglisemi, şekerin yüksekliği yani diğer adıyla hiperglisemiden çok daha tehlikelidir.
Ki biz aslında aksini biliriz.
Çok daha ölümcüldür. Evet, tam tersi. Çünkü öbür şekliyle beyinde ödem gelişecektir. Özellikle kan şekerinin altmışların ellilerin altına düşmesinden sonra çok daha geriye dönüşsüz, irreversible dediğimiz geriye dönüşsüz bir takım hasarlar oluşacaktır beyinde. Kan şekerinin düşük olması, kan şekerinin yüksek olmasından daha tehlikelidir. Ama tabii ki kan şekerinin yüksek olması nasılsa daha az tehlikelidir deyip şekerimizi habire yükseltelim. Böyle de olmaz. Çünkü o biraz önce sorunuzun cevabı olabilir. Ee, yüksek şeker seviyesi damarlarda çökecektir.
Dengede tutmak gerekiyor.
Ağrı sinirlerinde çökecektir. Dolayısıyla çöktüğü zaman da damarların geçirgenliğini artıracaktır. Damarın dışına ödem veya şekilli elemanların geçmesi, şekilli eleman değil de özellikle kanamalardan bahsediyoruz. Al yuvarlardan bahsediyoruz. Şekilli elemanların geçmesi, Protein yapısında değişiklikler olur. Damarların işte endotel tabakasında geçirgenliği arttırıyor diyabet. Ona çok çok dikkat etmemiz lazım. Diyabette yapacağımız şey, e, bu, burada bir yanlış anlaşılma olmasın, ben yanlış eksik anlatmayayım diye şu cümleyi de söyleyip izninizle. Diyabeti olanların iki öğün yemek yememesi lazım. Daha fazla yemesi lazım.
Hmm.
En az beş altı öğün yemek yemesi lazım. Ama her öğünü belki bir öğünün üçte biri ya da yarısı olmalıdır. Mesela altı tane tam öğün olur. O da olmaz. Yani altı yarım öğün ya da altı bir bölü üç öğün alırsa uzun süre açlık gelişmez ve kan şeker seviyesi daha dengelenmiş olur.
Az yiyip sık yemek aslında gerekiyor.
Evet. Bir de diyabette sadece göz doktorunun tavsiyesine uymaz. Tabii diyabetle ilgili durum asıl endokrinoloji uzmanımızın e, mutlaka gözetiminde bulunmalıdır.
Tabii.
Endokrinoloji dışında tabii ki e, dahiliye uzmanlarımız, kardiyoloji uzmanlarımız, nefroloji uzmanı, çünkü böbreğe vurduğunda nefroloji uzmanı devreye girecek. Yani dahiliyenin birçok branşını ilgilendiren e, köklü bir ve geniş bir yelpazeye e, maalesef dönüşebiliyor diyabet durumu. Diyabet stilken bazen işte biz kendimiz, insanlarımız, biz kendimiz bunu hastalığa çeviriyoruz. Aslında hastalık olarak kabul etmeyeceğiz. Bir yaşam şekli diyeceğiz ama maalesef e, burada e, uymuyoruz. Onu itiraf etmekte e, yarar görür.
Peki, e, şeker probleminden bahsettik az önce.
Evet.
Problem de demiyoruz. Ne diyoruz? E, bir, e, yaşam tarzı diyoruz.
Evet, diyabet diyeceğiz veya diyabet hastalığı da demeyeceğiz, diyabet diyeceğiz.
Diyabet diyoruz. Tamamdır. Diyabet. E,
Tip iki diyabet diyeceğiz ya da tip bir diyabet. Tip bir biraz daha e, gençlerde, işte çocuk yaş grubunda karşımıza çıkan, tip ikide ağırlıklı olarak otuz beş kırk yaşından sonra. Tabi burada e, genetik faktörler çok ön planda.
evet.
Genetik faktörlerimiz. E, Türkiye'de e, yaşam stili, e, akraba içi evlilikler ya da genetik yapılarımızın birbirine benzer oluşu e, dolayısıyla genetik faktörler diyabette ön planda.
Diyabete bağlı göz kaybı yaşayan kişilerde peki e, veya göz kaybı sürecine girmiş olan kişilerde keza aynı şekilde tedavi yöntemleri mümkün müdür?
Evet.
Tedavi edilebilir mi yoksa artık ömür boyu o şekilde mi kalabiliyor?
Tabii ki göz hekimi olduğum için gözle ilgili onları anlatmak durumundayım.
Hı hı.
on maddeden sıralamayla gidelim. Göz kapağı düşüklüğü yaptıysa göz kapağı düşüklüğünü açık bir cerrahi işlemle ya da biraz önce bahsettiğimiz plazma enerjisiyle toparlayabiliyoruz. Kirpik dibi iltihabı e, diyabeti olanlarda e, immün supresyon vardır. Yani bağışıklığımız biraz baskı altındadır diyabeti olanlarda.
Hı hı.
E, Göz kapağı e, kanlanması, özellikle kirpik kısmına yakın yerde kanlanması biraz daha zayıf. Ama tabii ki göz kapağı genel olarak kanlanması güçlü bir organ.
Uç bölgede bulunduğu için kirpikler, özellikle eğer yanında diyabette yanında gözle ilgili olarak göz tansiyonu falan varsa göz tansiyonu göz kapağına yapacağı baskıdan dolayı kapağın içerisindeki kan akımı azalır. Dolayısıyla göz kapağı kirpik dibi iltihabı şans, şanssızlığı diyelim biraz daha ön plana gelir. Kirpik dibine de yine bir takım ilaçlar kullanılarak şey yapılabilir. Genelde göz kapağı iltihapları, kirpik dibi iltihapları diyelim, blefaritler tedaviye geç cevap verirler. altı ay, bir yıl, bazen bir buçuk yıl sürebilir. Bunu biraz e, anlatarak e, sabır noktasında, yani e, bu tür rahatsızlıklara, e, blefarit durumuna e, duçar kalmış birine sabır hususunda tavsiyede bulunması lazım hekimin. Hemen işte kullanayım iki hafta sonra düzelsin, öyle bir şey yok. Ona dikkat edeceğiz. Diyabete bağlı katarak gelişmişse katarak ameliyat edilecek. Diyabete bağlı göz tansiyonu geliştiyse göz tansiyonu ilaçları verilecek. Diyabete bağlı retina tutulmuşsa biraz önce dediğimiz gibi retinanın üç tutulum evresi bulunmakta. Non-proliferatif dediğimiz erken dönemler ilk sekiz on yıllık süreç içerisinde. O tür durumlarda e, takipler yeterli oluyor. Damarlarda biraz fıtıklaşmalar oluyor. Biz onlara anevrizma diyoruz. Mikro anevrizmalar bazen gelişebiliyor. İkinci evrede bir miktar kanamalar çıkıyor. Üçüncü evrede de maalesef artık hayali damarlar oluşuyor. Hayali damarlara bağlı olarak retinada yırtıklar, retinada soyulmalar, gözün içerisinde vitreus dediğimiz bir jel yapısı vardır. Onda topaklanmalar ve o jelin retinayı çekmesine bağlı, özellikle traksiyonda retina dekolmanları dediğimiz retinanın çekilmeye bağlı yırtılmaları karşımıza çıkabilir. İşte bahsettiğimiz üçüncü aşama gelindiği zaman açık göz ameliyatları maalesef e, e, müracaat ederiz. Ve onlarda da çok yüz güldürücü sonuçlar almayız. Sadece göz küresini yerinde tutucu ameliyatlar yapılır. Burada görmeler genelde yüzde yirminin altındadır. Açık ve net söylemek gerekirse. Daha diyabeti olanların çok evre ikiye ve evre üçe özellikle geçmemelerini sağlayacak şekilde bize gelmeleri durumunda biz kendilerine gerekli tıbbi bütün tavsiyeleri yaparız. Burada tekrar söylüyorum, asıl amaç ikinci ve üçüncü retinada, retinada etkilenme fazına geçmemek. Görme siniriyle beyin arasında pıhtı atabilir veya görme sinirinde hasar yapabilir. Göz tansiyonları özellikle görme sinirinin başında e, optik disk diye adlandırdığımız anatomik bölgede atrofi dediğimiz hasarlanmalar yapabilir. Bunlar için tabii ki diyabeti bulunan insanlarımız en kötü ihtimalle Daha bu birinci fazla bile olsalar en kötü ihtimalle altı ayda bir göz hekimine görünmelerinde mutlak fayda vardır.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Yine çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Ben teşekkür ediyorum.
Son kez izleyenlerimizi uyarmak istediğiniz durumlar var mıdır?
Var. Ee, biraz diyabetle ilgili konuştuk son konuşmamızın son döneminde ama hani de, özellikle diyabeti olmayan e, izleyicilerimize e, şunu söyleyebilirim. Günde üç öğün değil iki öğün yemek yiyeceğiz.
Evet, diyabeti olanlar beş altı öğün, olmayanlar iki öğün yiyor.
O önemli ve aynen ve kesinlikle ve kesinlikle mutlaka ve mutlaka kilogram başına, vücudumuzdaki kilogram başına otuz otuz beş cc sıvı almalıyız.
Peki hocam, hazır konusu açılmışken sonlandıracaktım ama iki öğün yememiz gerekiyor dediniz ama iki öğünde de açlık süreleri çok uzun ve insanlar bunu dayanamayabiliyorlar.
Evet, buyurun. Buyurun. Evet. Yani öyle arada bir bardak süt içebilirler.
Ara öğün vesaire yapılamıyor mu?
Öyle. E, yok veya öğleleyin belki bir, bir iki porsiyon meyve yiyebilirler. Ama e, sabah kahvaltımızı e, tabii ki kuvvetli yapalım. Çünkü bütün günümüz, enerjimiz öyle olacak. Obez olmayacak şekilde. <laughs> O önemli. Bir de akşam yemeğimiz hafif olsun.
Hı hı.
E, Ve akşam yemeği ile yatsı arasında mutlaka bir hareket yapmamız lazım. Yürüyüş olabilir, ev içerisindeki herhangi bir e, jimnastik aletiyle, işte spor aletiyle e, meşgul olmak olabilir. E, mutlaka bir hareket yapmak lazım.
Aslında aralıklı oruç diye bir e, diyet şekli var.
Evet.
Tam bahsettiğinize uygun. İzleyenlerimiz bunu da birazcık araştırabilirler diyebilir miyiz?
Yani sadece göz ile ilgili değil, vücudumuzdaki hiçbir hastalık, hiçbir organla ilgili bir hastalığa yakalanmamızın burada formülü az yemek ve az uyumak. Yani çok altı saati geçmeyecek şekilde bir hayatımızı düzenlersek, iki öğünü de geçmeyecek şekilde bir, ama tabii iki öğün deyip de beş öğünlük yemek değil. <laughs> Aynen söylüyorum. Akşam bizim ihtiyacımıza el verecek şekilde protein ihtiyacımızı, karbonhidrat ihtiyacımızı ve yağ ihtiyacımızı, yani dengeli bir şekilde içinde vitaminimiz, mineralimiz olacak şekilde. Tabii beslenme uzmanları var, onu ben girecek değilim. Ee, sabah onun biraz tabii gücü biraz fazla olabilir. Çünkü gün içinde, gün aydınlık iken işlerimizi yaptığımızdan dolayı. Ama tabii ki karanlıkta veya geceleyin işlerini yapan insanlarımız da oluyor meslekle ilgili. Ee, nasılsa öyle de o zaman gece yüklenelim, gece yiyelim diye de o tür durumlar da var. Ondan sonra istisna. Biz burada iki öğün, yani iki öğün ve kilograma otuz otuz beş cc sıvı.
Hı hı.
yetmiş kilogramlık birini hesaba katarsak yedi kere üç, yirmi bir, beş kere otuz beş, iki, iki buçuk litre falan bir sıvı almamızda fayda. Bu sıvının illa su olması gerekiyor mu? Ha, tabii tercihen suyu tercih etmek lazım. Suyun yerine meyve suyu içersek, yani şeker oranı daha yüksek veya tuz oranı daha yüksek, diyelim ki ayran içersek falan. Yani bu sefer tuz dengesini ya da şeker dengesini bozmuş oluruz. Hadi adeta bildiğimiz, efendime söyleyeyim, Mineralli. Tabii ki burada suyla ilgili de çok tartışmalar var. İşte canlı su var, ölü su var. Bu, bu tür tartışmalara girenler var. Maalesef bu dezinformasyon, dezinformasyona da girmemek gerekiyor. Bir ara bir başka programda o suyun özelliklerini de yine göz ile ilgili bizi etkileyecek kadar kısmını anlatırız.
Evet, bugün hocamla göz konusundan bahsettik. Diyabetin gözdeki etkilerinden bahsettik. Bir sonraki konumuzda tekrar kendileriyle görüşmeyi diliyoruz.
Şeref duyarım. Teşekkür ediyorum.
Konuğum doktor öğretim üyesi Ayhan Önal bizlere diyabet hakkında tavsiyelerde bulundu. Diyabetin göze etkileri nelerdir ve bu anlamda tedavi yöntemleri nelerdir detaylıca bahsetti. Bir diğer konumuzda görüşmek dileğiyle bizleri takip etmeyi, videomuzu da beğenmeyi unutmayın.